Bir ana gövde üzerinde 4 ile 6 dal bırakacağız. Diğer dalları keseceğiz. Şimdi hangi dalları kesersek bizim için daha iyi olur, onlara bakıyoruz. Şimdi şu dal bizim yerden yaklaşık 40-50 santim. Genel kural olarak hiç değiştirmiyoruz. Bütün budama sistemlerinde yerden aşı noktasından yüksekliğimiz 40-50 santim. Bu bizim için çok önemli. En uç noktadaki en yüksek dalımız da yaklaşık 3 metre olması lazım. 3 metreden daha fazla yukarıya ağaçlarımızı hangi budama sistemi olursa olsun bırakmamamız lazım. Neden? Şunun için. Eğer çok yükseğe bırakırsak çalışma yönünden çok zorluk olur. Yani yarın orada meyve olacak, meyve toplamak zor olur. Hasat zor bir işlem. İlaçlama işi zor olur, budama işi zor olur. Bizim yetişebileceğimiz, kolaylıkla yetişebileceğimiz kadar noktada olması lazım. Bu da yaklaşık 2,5-3 metredir. Ondan daha fazla bırakmamamız lazım. Bunu özellikle dikkat etmemizde fayda var.